Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, inşallah bugün Allah Azze ve Celle'nin Kitab-ı Mübin'de 18. sırada yer alan Kehf suresinin 23. ayet kerimesinden 27. ayet kerimesine kadar okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle inşallah bu aktaracağımız Ashab-ı Kehf kıssası ile ilgili son bölümünü anlayıp idrak eden kimselerden olmayı her birimize nasip ve müyesser eyler. Gelmiş olduğumuz bu 23. ayet kerimede Yahudilerin veya cahiliye toplumunun Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini kabul etmemeleri sonucunda gelip de üç tane sormuş oldukları sorudan bir tanesini burada ne yapıyorlardı? Soruyorlardı. Ve sormuş oldukları mağara ehliyle ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların sorusuna yarın cevap vereceğim diye söylemişti. Fakat Allah Azze ve Celle 50 gün süreyle ne yaptı? Vahyini kesti. Allah Azze ve Celle'nin bu vahyi kesmesi neticesinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam haliyle karşı tarafa cevap veremedi. Burada şöyle ince bir nokta var. O inkar eden Yahudiler, Hristiyanlar veya cahiliye toplumu içerisinde yaşayan kişiler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vahyi uydurduğunu söylüyorlardı ya, o söylemiş olduklarına burada uydurmadığını gösteren açık bir karine var. Eğer uydurmuş olsa ertesi günü muhakkak onlara cevap verirdi. Fakat bunu aklı selim olan kişiler algılayıp idrak etme durumunda olur. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu davranışı ile ilgili olmak üzere hem Efendimiz'e hem de ümmetine şu vahyi ulaştırıyor, bildiriyor. Bu da üzerimize vecibe olan bir husus. Hayatımızın her alanında bu Rabbimizin emrini yerine getirenlerden olmamız gerekiyor. Rabbimiz bize şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve la tekulenne li şey'in inni fa'ilun zalike gaden. Herhangi bir şey hakkında ben bunu yarın yapacağım deme. Yarın yapma durumunda olmayı kesinlikle söyleme. Eğer sen bunu yarın yapacağım dersen bütün gücün, otoritenin, her bir maddenin kendi elinde olduğunu zannedersin. Oysa ki sen bir yaratılmışsın. Bir damla sudan yaratılan, anne karnında büyüyen, yediğin içtiğini çıkarması gereken, ayrıyeten besin kaynağı olarak bir şeyleri alıp da midesinde sindirip onu çıkarmasının yanında ailesinin ihtiyacını karşılaması lazım bulunan birisin. Hastalandığın zaman hastalığını gideremeyen, üzerine gelen kazayı belayı defedemeyen, ölüm geldiğinde ölümü yok edemeyen birisin. Sen nasıl olur da herhangi bir şeyi yarın yapacağım deme durumunda olursun diye Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Her birimize sesleniyor. Bu konuda Türkçe hikayelerde ne yapılır? Birçok kıssa anlatılır. Hepinizin aklına gelir. Bir adam inek almak için ben inek alıp geleceğim diye evden çıkar. Hanımı der ki inşallah alıp geleceğim diye söyledi. Benim cebimde param var. Ben muhakkak ineği alacağım. İnşallah demeye gerek yok der. Gittiği zaman yolda önünü keserler, döverler. Elindeki parayı alırlar. İnek almadan evine gelir. Kapıyı vurduğu zaman içeriden hanımı seslenir. Kim o? İnşallah ben Ali der. Yani hanımının her söylediğine inşallahla cevap verme durumunda olur. Yani Allah Azze ve Celle dilemediği sürece kesinlikle bizim yapabileceğimiz hiçbir fiiliyat yoktur kardeşim. Bunun benzeri hikayeler çok fazla var. Ve Rabbimiz diğer ayet-i kerimede illa inşallah de diyor. Yani ancak Allah dilerse yapacağım diye söyle. Vezkur rabbeke izâ nesit. Herhangi bir şeyi unuttuğun zaman da ve kul asâ en yehdiyene rabbi le ekrabe min hâzâ reşedâ. Ve Rabbimin beni bundan daha doğru bir bilgiye ulaştıracağını umarım diye söyle. Yani bir şeyi yarın yapacağım diye söyleme, İnşallah bunu yarın yapacağım diye söyle ve unuttuğun bir şey olursa arkasından hemen hatırlayınca ne yap? Bunu Allah Azze ve Celle dilerse ben böyle yapacağım diye Allah'ı an, Allah'ı zikret. Bu inşallah kelimesi hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veya bize bildirilen rivayetlerin yanında şu Ebu Hureyre'den gelen Hazreti Süleyman Aleyhisselam'la ilgili bir rivayet vardır. Hanımlarının yanına girip her birinden çocuk olması gerektiğini belirtir. Fakat inşallah kelimesini söylemez. Hanımlarından bir tanesinden özürlü bir yarım çocuğu olur. Resulullah eğer o inşallah demiş olsaydı Allah Azze ve Celle ona suvariler konumunda erkek çocuklarının olacağını bize ne yapıyor? Belirtiyor. Biz unuttuğumuz herhangi bir şey olur ise sözümüzde inşallah kelimesini unutarak söylediğimiz, yapacağımız belirttiğimiz bir şey olursa hemen Allah Azze ve Celle'yi zikredip Allah Azze ve Celle'yi anıp Allah Azze ve Celle'nin dilemesi sonucu bunu yapacağımızı belirtmemiz gerektiği. Unutmanın menşei kimdir kardeşlerim? Şeytandır. Musa Aleyhisselam ile ileride gelecek kıssada belirtecek Allah Azze ve Celle. Yanındaki arkadaşı ne yapmıştı? Balığı kayanın üzerinde unutmuştu. Unutturan kimdi? Şeytandan başkası unutturmadı onu bana diye ne yaptı? Musa Aleyhisselam'ın arkadaşının sözünü Rabbimiz Kehf suresi 63'te bize belirtti. Ve Allah Azze ve Celle'yi anan kişi yanında bulunan şeytanları kendisinden ne yapar kardeşlerim? Uzaklaştırır. Biz yeter ki Rabbimiz Azze ve Celle'yi analım. Eûzü billahi mineşşeytanirracim dediğimizde şeytan bizden ne olur?
Uzaklaşır ve kaçar. Şeytanın kişiye yaklaşmasını engelleyen duamız da Eûzü Besmele'dir. Bizler de her daim Eûzü Besmele halinde olan kimselerden olalım kardeşlerim. Lokman suresi 34. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bu konuyla ilgili bize şöyle buyuruyor. Kıyamet saatinin ilmi şüphesiz ki kimin yanındadır? Allah'ın yanındadır. Yağmuru dilediği miktarda ve istediği şekilde o indirir. Rahimlerde ne olacağını, kim bilir? Ancak Allah bilir. Hiçbir kimse yarın ne kazanacağını kesinlikle ne yapamaz? Bilemez. Hiçbir kimse hangi yerde öleceğini de bilemez. Nerede öleceğimizi biliyor mu? Bilmiyor. Allah Azze ve Celle bize hayırlı bir şekilde ölen ruhunu aldığı kullarından eylesin. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir. Her şeyden haberdar olandır diye Rabbimiz Azze ve Celle bize ne yapıyor kardeşlerim? Haber veriyor. Ve 25. ayet-i kerimede de Rabbimiz devam ederek وَلَبِثُوا ف۪ي كَهْفِهِمْ ثَلَاسَمِئَةَ سِن۪ينَ. Mağarada onlar ne kadar kaldılar? Bilgisi var. 300 yıl kaldılar. وَازْدَادُوا تِسْعَ. Ve biz ona 9 yılda ne yaptık? İlave ettiler. Burada geçmiş olduğumuz surenin giriş nüzul sebebinde de bahsettik. Ayetlerde de bahsettik. Güneş yılı ile veya ay yılı ile hesaplanması sonucunda 300 yıl veya 309 yıl kalındığı söylenmektedir. Fakat İbn Abbas radıyallahu anhu'dan gelen bir rivayet var kardeşlerim. İbn Abbas radıyallahu anhu bu konunun kıssanın anlatımı ile ilgili olarak bize bildirildiğini, Allah Azze ve Celle onların orada ne kadar kaldığını veya onlar hakkında ileri geri belirli bir şekilde bilgin olmadan konuşma sözünün her birine geçerli olup süresinin bilinmeyeceğini bize ne yapmaktadır? Belirtmektedir. İbn Abbas'ın da böyle bir görüş var. Bize zaten kıssanın içerisinde Ashab-ı Kehf'in ne kadar süre kaldığından ziyade Allah Azze ve Celle'nin onları öldürüp dünyadan ruhlarını çekip uzun bir süre sonrasında ruhları kendilerine vermiş olduğudur. Ahiret günü dirilmenin varlığını bizim anlamamız için Rabbimiz Azze ve Celle bu ayetleri, bu kıssayı bize anlatmaktadır. Onların gönderilmiş olduğu, yaşamış olduğu toplumda da geçmiş olduğumuz derste de değinmiştim. İsalığı, yani İseviliği kabul eden, İsa Aleyhisselam'ın dinini kabul eden bir kralın olması sonucunda bütün halk İseviliğe zorlanması, insanların İseviliği kabul etmesi ve işlerinde ilerleyen sürede Şu düşüncenin ortaya çıkması. Öldükten sonra biz nasıl diriltileceğiz? Sorusu ne yapıyor? İnsanların aralarında bir tartışma konusu. Bu tartışma konusunu Allah Azze ve Celle işte bu kıssa ile Ashab-ı Kehf'i uyandırmak ile onların kafasından gideriyor. Böyle bir uygulama söz konusu. Ve biz de aynı şekilde neyi anlıyoruz? Allah Azze ve Celle bizi öldükten sonra muhakkak diriltme gücüne sahiptir kardeşlerim. Rabbimiz "Kulillahu i'lemu bima lebithu" de ki onların ne kadar kaldıklarını, yani mağarada ne kadar kaldıklarını sadece kim bilir? Allah Azze ve Celle bilir. Allah Azze ve Celle'den başka onların orada ne kadar kaldığını kesinlikle ne yapmazlar? Kimse bilme durumunda olmaz. Allah Azze ve Celle'nin bilmiş olduğu durumu söz konusudur. Lehu gaybu semavati vel ard. Göklerin ve yerin gaybı kime aittir? Allah Azze ve Celle'ye aittir. Ebsir bihi ve esmi'. O ne güzel görendir ve ne güzel işitendir. Ma lehum min dunihi min veli. Onların ondan başka dostları, yardımcıları da yoktur. Ve la yüşriku fi hükmihi ehada. Ve o kendisine hiç kimsenin ortak koşulmasını ne yapmaz? Kabul etmez. Allah Azze ve Celle şirki asla ne yapmaz? İnsanların işlemiş olduğu o şirki kendilerinden amel olarak kabul etme durumunda olmaz. Bu bize ne oluyor kardeşlerim? Belirtiliyor ve bildiriliyor. Rabbimiz Azze ve Celle'nin bu buyruklarında ise anlamamız gereken husus nedir? Onların mağarada kalmış olduklarını belirttik. Allah onların mağarada ne kadar kaldıklarını ne yapar? Ancak kendisi bilmesinin yanında bize aktarmış olduğu bu bilgilerin dışında bizim hiçbir kimseye onların ne kadar kaldığını araştırmaya yönelmememiz gerektiğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu hadis-i şeriflerden ne yapmaktayız? Anlamaktayız. Bizler de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyruğunun ve Allah azze ve celle'nin emrinin dışına çıkmamamız gerekiyor. Rabbim Azze ve Celle inşallah Ashab-ı Kehf'in yaşamış olduğu dönemde Allah Azze ve Celle'yi birleme çaba ve gayretlerinin bizim üzerimizde olmasını arzu etmek, istemek ve o doğrultuda hayat sürenlerden olmayı kendimize bir şiar edinen kimselerden olmak adına dua edenlerden eylesin. Allah Azze ve Celle eğer bizi kendisini birleyen kimselerden eyler ise hem hayatımızda, hem yaşantımızda, hem ailemizde, hem çevremizde Allah Azze ve Celle'yi birleyen kişi olursak Ashab-ı Kehf'in kurtulduğu gibi biz de ahirette kurtuluşa eren kimselerden oluruz. Kurtuluşa gitmenin yolu Allah Azze ve Celle'ye hiçbir şeyi ortak koşmamaktır. Çünkü Allah Azze ve Celle bize وَلَقَدْ Uhiye ileyke ve ilellezine min qablik le in eşrekte leyahbedenne ameleke ve letekûnenne minel hasirin diye buyurmaktadır. Allah sana ve senden önceki kavimlere şöyle vahyetti. Eğer Allah'a ortak koşarsan yaptığın bütün ameller boşa gider. Yapmış olduğumuz amellerin boşa gitmemesi için şirk kavramının içeriğini ne yapmalıyız kardeşlerim? Öğrenmeli ve yaşamalıyız. Yani Allah Azze ve Celle'ye ait olan isim, sıfat ve fiilleri öğrenip o fiillerin bir başkasına verilmemesi bizim hayatımızın içerisinde bulunmak zorundadır. Allah Azze ve Celle yaratandır, yaşatandır, öldürendir, diriltendir, kainat olaylarını ayarlayandır. Gökyüzünü yarattığı gibi yeryüzünü yaratmış. Fakat yeryüzünde yaşayan insanlar Allah Azze ve Celle'nin hüküm koymasını istemiyor. Allah Azze ve Celle eğer yarattığı yeryüzünde hüküm sahibi yapılmaz, bizler tarafından kabul edilmez ise bizler Allah Azze ve Celle'ye ortak koşan kimselerden oluruz. Rabbim Azze ve Celle kendisini birleyen ve kendisine hiçbir şeyi, hiçbir kimseyi ortak koşmayan kimselerden eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.